Evet.
Şimdi burada oğlaklar, yükselen oğlaklara da bakarsak ev, emlak gibi konuları söz konusu. İşte dördüncü ev konularında işte belki burada taşınmayla alakalı süreçleri söz konusu olabilir, yatırımlarla alakalı süreçleri gündeme gelebilir. Yapmış olduğu yatırımlarla alakalı birikim elde edip bunları işte taşınmaza dönüştürebilir. İşte ev alabilir, araba alabilir, bir borçlanmaya girebilir. Böyle bir kapı açık. Haklarında hayırlısı olsun.
İnşallah.
Aileyle alakalı konularda gündeminde. Yani çünkü dördüncü ev ataları da temsil ettiği için, köklenmeleri de temsil ettiği için atalarıyla alakalı, aileyle alakalı konularda olumlu olumsuz dikkat etmeleri gerekiyor. Burada mesela bakacak olursam aile sağlığıyla alakalı düşünebilirim. Temkinli ve dikkatli olsunlar. Burada çocuklarla alakalı, işte çocuklarıyla ailesinden gizledikleri bir konularda varsa bunlar da gün yüzüne çıkabilir. Böyle fazla gizli saklı işler yapmamaya dikkat edin. Burada bakacak olursam oldukça evet zorlu süreçler söz konusu ve çünkü yatırıma girecek, bu borçlanmaya girebilirler. O yüzden hani eğer şu dönemde bir borçlanma riski almak istiyorsanız da benden size tavsiye topraktan, değerli madenden, işte taşınmazdan dışarıya çıkmayın. Eğer ve o borçlanmanın altından da kalkabilecekseniz yapın. Öbür türlü önermiyorum.
Evet.
Şu dönemde asla hiç kimse hiçbir şey önermiyorum. Çünkü sıkıntı. Paranıza sahip çıkın. Ama o yükselen oğlaklarda bir hareket, bir aksiyon var. Bakalım hayırlısı olsun inşallah.